Arkadaşlar ben Yusuf ve bugün Brawl Stars'la birlikte karşınızdayım. Bugün e, Brawl Stars'ta güzel bir içeriğimiz var. Bu içerik e, bu içeriğimizde biliyorsunuz zaten bu videolarımızı. Elmas Kapmacada Botlar iki ve iki diye bir benim haritam var. Görüyorsunuz karşınızda şu şekilde haritayı tasarlayan Tomar yedi yüz elli üç. Allah Allah, kim acaba? Bunu e, bu haritayı tasarladım, ben tasarladım, görüyorsunuz zaten orada. Bugün botları iki ve iki atıracağız bakalım bu ortada. Hangi botlar daha iyi? Benim takımımdaki botlar mı? Karşı takımdaki botlar mı? Neyse beyler, laf fazla uzatmıyorum. Like atıp kanalıma abone olursanız hadi bakalım hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Evet beyler bayanlar, ilk önce ben bir şuradan hızlı bir şekilde ultimi kasmam lazım. Ama ultimi kasamadım, neyse. İlk önce ben şuradan e, Pearl'ü bir Pearl'den birazcık ulti kasayım. Şöyle birazcık ulti kastım ve ultimi şuraya açmak için kullandım şu şekilde. Ben şuradan gideyim hemen. Hop lan, gidemedim. Lan gidemiyorum. La gidemiyorum, la gidemiyorum. Niye gidemiyorum lan? Biraz daha mı açmam lazım ki? Durun bakayım, birazcık daha ulti kasayım ben. Ben birazcık daha bu ultimi kasayım. Orayı birazcık daha açalım diyeceğim de. Bir dakika. Oraya gittik. Ben almayayım. Şöyle. Gene gidemedim. Şöyle gidemedim. Şöyle gidemedim. Şöyle gittim. Heh, şimdi gittim. Üç tanesi bende ama olsun. Yani öldürteyim mi kendimi ya da ya? Öldürteyim ben şurada. Dur, durun. Hızlı bir şekilde şurada kendimi öldürteyim. Öldür beni. Öldür beni Pearl. Beni öldür. Hızlı bir şekilde. Öldür beni, öldür beni, öldür beni. Tamam. Güzel bir şekilde beni öldürdü. Hadi bakalım hangi takım kazanacak. Ben şuradan hızlı bir şekilde gideyim. Ben sizi ellemeyeceğim. Bak ellemeyeceğim. Ben sizi ellemeyeceğim. Neyse ben kendi base'imde durayım ya. Ama kendi base'imde de izin vermezler ki benim durumuma. Tamam, bizimkiler aldı şu an. Bir iki tane elmas bile gelmesin bana. Şuradan attım. Çok güzel. Hızlı bir şekilde geçtik bakalım. Hangi takımımız kazanacak şimdi. Şimdilik bizim takımımız kazanıyor. Spike'a eğer yardım gelmezse ölebilir. Ama öldü. Evet öldü. Böyle böyle yirmiye kadar gidecek diye düşünüyorum elmasları. Bakalım. Evet şu an karşı takım kazanacak gibi. Şu an karşı takım önde de. Bana niye sıkıyorsun Willow? Düz dur lan. Oğlum öldürün onu. Helal lan sana. Karşıda da Pearl var. Bizde de Pearl var ama bizde Spike var. Karşıda da kimdi, kimdi lan o? Adını unuttum. Neydi lan? Aa, adını unuttum. Cidden adını unuttum. Neyse biz buradan izliyoruz. Ee, ben fazla laf etmeyeyim. Hatta burayı hızlandırabilirim. Evet ben burayı bir hızlandırayım hızlı bir şekilde. Sonucuna bakalım. Neler olacak neler olmayacak. Ben burayı hızlandırıyorum. Hadi bakalım. Let's go.
When there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
There's no exit, kill when I'm desperate. There's no exit, kill when I'm desperate.
Ve beyler, görüyorsunuz ki karşı takım kazandı. Ne oldu hiç anlamadım ama neden karşı takımın kazandığını anlamadım ama karşı takım kazandı, görüyorsunuz ki benim botlarım bu sefer e, bir şey yapamadı. Hatta sonlara doğru e, Spike neredeyse üç saniye kala falan öldü. Yo, iki üç saniye kala, bir saniye kala falan öldü Spike'ımız. Ölmese maç bizdeydi şu an ama öldü maalesef. Neyse beyler, gördüğünüz gibi bu videomuzu bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpücüklerimi yolluyorum. Bay bay.